Hepinize yepyeni bir güne selamün aleyküm. Bugün bayram. Bayramınızı kutlamıyorum çünkü önce bir bayram namazımızı kutlayalım. Onun öncesine temizce giyindik böyle. Baştan aşağıya. Ayakkabı gözüksün. Baştan aşağıya giyindik. Temizlendik. Şimdi bayram namazı kılmak için camiye gideceğiz. Camiden sonra mezarlarımızı ziyaret edeceğiz. Ondan sonra aile fertleriyle bayramlaşma, ondan sonra çocuklar gelirse çocuklara şekerleme falan. Gün içerisinde böyle aktivitelerimiz olur. O zaman camiye doğru gidelim. Hava da biraz sabah soğuk olduğu için montumuzu da giydik, hani üşütmeyelim diye. Hadi başlasın. Bismillahirrahmanirrahim. Camimiz orada. Camiye doğru gideceğiz inşallah. Hadi gidelim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim deyip sağ giriş yapalım. Camimizin bahçesi güzel değil mi? Ağaçlar şu şekilde. İşte camimiz. Minaresi biraz kırık falan var ama olduğu kadar. Şuralara ağaçlar, yeşillikler falan var böyle. Şırıl şırıl. Kuş sesi. Doğanın içindeyiz tam adeta. Tabii bir de bir arka bahçesi var. Güzel mi güzel. Doğanın içinde muhteşem bir yer yani. Hadi bir camiye girelim. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi gelmiş. Benimle birlikte altı kişi. Ben altıncı kişiyim. Bayramımızı kutladık da. Ama bugün çocuklar yok böyle. Çocukları göremiyoruz. O ayrı bir sorun, sıkıntı. Yani eski bayramlıklar kalmamış. Bakarım çocuk görünce böyle güzel bir video çekeceğim.
Yenge, bayramın mübarek olsun.
Teşekkür ettim. Sizin de bayramınız mübarek olsun. El sallayın.
Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ettim. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Elini ver bana, gel kardeşim. Geldik bir kere. Kavgayı unut, her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre. Mutluluklar bir olsun, acı birlikte.